Yes, iki bebek de geldi. Sonunda babaya hemen haber verin. Tamamdır doktor hanım. Doktor hanım. Doktor hanım, e, karım iyi mi acaba? Karınız da bebekleriniz de çok iyi. Nur topu gibi iki tane ikiz bebeğiniz oldu. Ah, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oh, çok şükür. Size hemen bir tane oda ayarlıyorum. O odada karınızla birlikte bir gün kalmanız gerekiyor. Gerekli serumları ve ilaçları alması gerekiyor. Tamamdır doktor hanım. Karınız çok uzun bir süre e, şey yaptığı için, yani çok uzun bir süre ameliyatta kaldığı için e, bir iki saate uyanır diye düşünüyoruz biz. Hemen şöyle beni takip edin. Burası sizin odanız. Vay be. Hemen karınızı yavaşça şöyle. Ben S C ile birlikte gidiyorum. Artık burada bir gün geçirmeniz gerekecek. Pekala doktor hanım. Tekrardan çok teşekkürler doktor hanım. Rica ederim, ne demek. Biz de artık oturalım. Dur ya Jake. İlk başta bir şeyleri yerleştirelim. Neyleri? Eşyaları, hani bir gün kalacağız ya. Öf tamam ya. Hadi. Çantayı şuraya koyalım. Zaten bunun yeri belliydi. Şurası olabilir. Minnoşuma küçük bir hediye. Minnoşum kim? Üf, Jake. Gerçekten bu soruyu soruyor musun? Tabii ki de Lily'ye. Cüzdanını çantasına koy Lily'nin. Üf, ben acıktım ya. Jake. Daha kız bile uyanmadı. Zaten yemekleri birazdan getirecekler.
Tamam ya. Arkadaşlar bu arada sesim kısık geliyorsa birazcık sesim kısıldı da o yüzden normal bir şey. Biraz hastayım. O yüzden sesim kısık geliyor olabilir. Neyse. Hmm. Aa. O kız uyandı, geri yattı. Normaldir o. Yok yok, ben en iyisi doktor hanımı çağırayım. Jake bir dur, belki yeniden uyanır. Yok yok, ben bir çağırayım da geleyim. Doktor hanım beş dakika sonra gelecek zaten. Doktor hanım öyle bir şey söylemedi ki. Ya Jake bir bekler misin lütfen? Yok ben bekleyemem. Hmm. Aa, Jake. Bak ben sana ne dedim? Canım, sen uyandın mı? Yani uyanmamışa mı benziyorum Kylie? Yok hayır, ben öyle yani bir geriden yattın o yüzden. Hadi Jake ne duruyorsun, doktoru çağırsana, uyandı kadın. Üf, tamam ya, az önce çağırttırmıyordun ama. O az önceydi, hadi çağır doktoru. Ne duruyorsun, çağırsanız çok doktoru ya, Allah Allah. Jake hadi. Tamam ya. Uf. Alo. Merhaba. Ben bebek bölümüne bakan, bizim ameliyatımızı da yapan bir doktora bakmıştım ama. Tamam, o doktoru e, vatandaşlık bölümüne çağırabilir misiniz acaba? Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Çağırdım, doktoru geliyor. İyi tamam bari. Lili Hanım sonunda uyanmışsınız. Şöyle kenara çekilelim lütfen. Tabii.
Lili Hanım, şimdi size birkaç soru soracağım. Ameliyatınız biraz zorlu geçti de. İlk başta şu soruyu soracağım. Lili Hanım, bulantınız çok sık var mıydı? Yani benim bulantım çok sık yoktu yani hamileliğimden hiç belirti yoktu. Hatta hiç hamile olacağımı bile düşünmüyordum. Pekala. Yeni soru. Peki Lili Hanım, ameliyatta böyle bir acı hissettiniz mi? Ameliyatta hiç acı hissetmedim. Tamam. Ne olmuş doktor hanım? Şimdi diyeceklerim sizi biraz korkutabilir ama yani sakin olun. Doktor hanım ne oldu? Felç mi geçirdi? Felç mi geçirdi? Hayır Jack Bey, felç melç yok. Bebeklerinizle ilgili bir şey var. Bebeklerime bir şey mi oldu yoksa? Lütfen bir şey söyler misiniz? Bebeklerime bir şey mi oldu? Hayır, hayır. Sadece bebeklerinizle ilgili birkaç sorun var. Ne sorunu ya? Bilmek istiyorum. Doktor hanım, Allah'ını severseniz ne sorunu? Bebekleriniz birkaç hafta hastalanabilir. Çünkü bebeklerinizde optimiloj diye bir hastalık keşfettik. O ne be? Optimiloj yani terleyince ya da bir mesela siz terlediniz diyelim ve soğuk su içtiniz ya da hemen banyoya girdiniz. İşte bu zamanlar hemen hastalanırsınız. O yüzden evinizde büyük battaniyeler taşımanızı öneriyorum. Oh, en azından büyük bir şey değilmiş. En azından. Şimdiden geçmiş olsun. Bebeklerinize şu anda bir ilaç veriliyor. beş dakika sonra bebekleriniz de burada olacak. Tamam, çok teşekkür ediyoruz doktor hanım. Rica ediyorum. Merhaba Jack Bey. Şşt, şşt. Ne oldu? Şşt. Lili Hanım uyuyor. O yüzden lütfen sessiz olun. Ha tamam, şimdi anladım. Bebeklerinizi getirdim de. Tamam, teşekkür ederim. Gidebilirsiniz. Rica ederim, ne demek.
Anam anam, bunlar ne kadar tatlıymış. Ey. Evet ya, vallahi bunlar çok tatlı. İkisi de erkek değil mi? Hayır, ikisi de kız. Aa, öyle olduğunu bilmiyordum. Bilmezsin tabii, hiçbir ziyarete gelmedin ki. Geldim ya. Mesela işlerini yapamıyordu, o zaman geldim. Yoruluyordu kız, ev temizliğini bile yaptım. O o zamandı. Biz de yeni ev bakıyoruz işte. Niye? Bu evin nesi var ki? Ya Lili diyor ki hem çocukların da gözü önünde olabileceğimiz bir ev istiyorum diyor. Ama bu evinde yani gözü önünde olabilirsiniz. Bu evde rahat edemiyormuş hanımefendi. Bilemiyorum. Ben de bilemiyorum vallahi. Aa, ne kadar da tatlı bebeklerim varmış. Lili, sen uyandın mı? Uyandım tabii. Hatta yerimden bile kalktım. Liliciğim, bak ne güzel nur topu gibi iki tane kız bebeğin oldu. Evet, öğrendim. <clears throat> Lilicim, şimdi biz şu ev konusunu bir konuşalım. Şşt. Kız doğurdu. Yani doğumdan yeni çıktı. Allah'ım yarabbim ya. Şunlarla şey yapıyor ya. Azıcık kendin ol. Ne yapayım, Allah Allah ya, o zaman boş yere masraf yapmasın bizim çocuk da. Bizim çocuk derken Lili senin çocuğun mu? Yanlış söyledim işte. Daha bizim hanım da o zaman gereksiz yere harcama yapmasın. Aranızdaki fısıldaşmanın nedeni nedir? Lilicim, senin niye sesin kısık geliyor canım benim? E senin de sesin kısık geliyor. Ha doğru. Yönetmenin sesi kısıktı değil mi? Yönetmenin sesi mi kısıkmış? Ah tabii ya, seni unuttuk söylemeyi. Neyi söyleyeceksin ya? Yönetmen birazcık bağırmış. O yüzden sesi kısılmış. O yüzden de sesiniz kısık geliyor sizin. Evet Lilicim, böyle. Verin azıcık çocukları da ben de seveyim. İyi peki, al bakalım.
Aman aman, benim iki kızım da çok tatlılar, çok güzeller, çok minnoşlar. Lili. Ne Lili ya, ne söyleyeceksin yine? Kız daha yemek yemedi, yemeğini getireyim diye soracağım. Ha, tamam. <clears throat> Lilicim, yemek yer misin? Ya benden çalma. Olur, yerim. Tamam o zaman Lilicim, ben hemen sana yemek getireyim. Emziğini takalım şunu. Bak ağlattın çocuğu. Kızım, sen ağlarsan ben de ağlarım. <laughs> E, Kylie acaba niye güldüğünü sorabilir miyim? Pardon, ben alayım onları. Yemeğinizi getireyim en iyisi. Ben koyarım beşiğe. Öyle mi koyulur Jack? Çocukları ne hale getirdin? Nasıl koyulurmuş kızım? Öğret de biz de bilelim. Bunlar acaba benim yatağımda yatar mı? Beşiğinde yatsınlar onlar, beşiğinde. Benim kucağımda yatacak onlar değil mi? Hayır, bir tanesi vallahi benim yatağımda yatmak istiyor. Yatsınlar, bir şey olmaz. Bak şimdi hemşire gelecek. Ay efendim, şöyle yaptınız, bebeklere iyi bakamıyorsunuz, verin. Biz bakacağız bebeklere derlerse o zaman ağlama. Ne ağlaması ya? Sen uzan da uyu, dinlen güzelce. Kıza niye öyle söylüyorsun ya? Üf, ben gidiyorum. Gidersen git be. Ne alsam acaba ya? Hmm. Bir tane süt alayım. Can çeker falan. Ne olur ne olmaz.
Hmm, buradan ne alsam? Bir tane dergi alalım. Okur. Bir tane de dürüm alalım. Yer. Merhaba, bunların fiyatı ne acaba? Merhaba, topluyorum hemen onları. otuz T L. Buyurun, üstü kalsın. Tepsiyle götüreyim bari ya kızcağız. Kolay gelsin. Sağ olun. Oh, mis gibi. Ben geldim. Hoş geldin de ne çok şey almışsın. Ya bak ikimize dondurma aldım. Lili'ye de şundan aldım. Şu dondurmadan yer mi? Yer yer. Tamam, bir tane de okur diye dergi aldım. Lili'ye bu dondurmayı bırakıyorum. Biz yiyelim dondurmaları. Aç. Lili, hadi kalk artık. Yemeklerin geldi. Ay vallahi çok sağ ol. Rica ederim canım benim, ne demek. Bak sana pembe dondurmadan aldım, kahve aldım, güzel şeyler aldım. Sağlıklı şeyler aldım. Bak bunu özellikle sundular. Ye bakayım bir. Çok güzel değil mi? Mis. Bunu başucuna koyalım. Güzel değil mi? Böyle çok iyi bir şey veriyor böyle enerji. Evet ya, gerçekten de çok güzelmiş. Aldı dondurmanın. Aa bak. Bak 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 bu özellikle. Olmazsa olmaz, aç bakayım ağzını. Sana güzel kahveler aldım. Bunu J K aldım içeriye. Bunu sana aldım. Kafe latte. Sağ ol valla. Rica ederim, ne demek. Vallahi çok teşekkür ederim Kylie ya. Sen bana hamileliğimde çok yardım ettin. Vallahi sağ ol kardeşim. Üf, hala öğrenemedin değil mi? Kardeşim değil, ablacığım. Tamam abla.
Şunu şuraya koyayım. Onu hemen çöpe at. Tamam ya. Hadi uyuyun artık. Sizi de bugün çok yordum. Sen de uyu canım benim. İyi geceler. İyi geceler. Günaydın. Günaydın canım benim. Hadi hemen üstünü değiştir de gidelim. Tabii ki de. Bunlar benim değil. Bu da değil. Bunu giyeyim. Ay dur bekle. Ben alırım o çantayı. İyi tamam ama bak. Sen bu cüzdanı al hayatım. Bunu ben alayım. Bunu sen kafana koy. Kahveyi de koyalım hemen. Dergim. Tamam bu kadar. Ne bu kadar ya, bir şey unutmuyor musun? Ne unutuyorum hayatım? Çocuklarını unutuyorsun ya, Allah Allah. Doğru söylüyorsun. Tut bakayım şunu. Gelin bakalım evlatlarım. Hadi buradan gidiyoruz artık. E bir doktora görünseydin. Görüneceğim zaten, merak etme ya. Allah Allah. Hadi artık şuradan gidelim. Doktor hanım gelebilir miyiz? Ah tabii gelin gelin. Lili Hanım, ben demeden hani kalkmıyorduk? Alışkanlık doktor hanım. Peki. Çocuklarımız kustu mu acaba? Yok doktor hanım, hiç kusma falan yok. Tamam, çok sağlıklı büyüdüler. Maşallah onlara. Aa. Ben sizi muayene edeyim. Sonra mesaime çıkarım. Tamam.
Evet, şimdi sizi de hemen listeden sildim. Yalnız bebeklerinizi bir hmm, kuduz aşısına dair bir aşı yapmamız gerekiyor. Neden? Hmm, Çünkü bebeklerinizin kuduz olmasını önlüyor. Hmm, peki. Lütfen şöyle oturalım. Tabii. İlk başta bebeklerimizin kalbini ölçelim. Tamam. İğneyi... Şimdi... Psst. Psst. Tamamdır. Şuna da şöyle. Çok teşekkür ederiz doktor hanım. Rica ederim, ne demek, her zaman. Güle güle. Görüşürüz.